Herkese selam. Ben Suzigami. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Uzun bir aradan sonra Mouthwashing'in üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bakalım bizi nasıl psikopatlıklar, nasıl korkular ve nasıl travmalar bekliyor. İyi seyirler. üç ay sonra. Sadece kod okuyucu var. Hala uyuyor. Curly'yi kontrol edecekmişim. Buradan mı gidiyorduk? Aldı yine bir enteresan, enteresan, garip garip ışık gitmeleri, rahatsız edici bir takım yerler. Hiç kimsenin psikolojisi iyi değil. Curly de iyi değilmiş. Bununki de gidik. Doğru gitmiyor muyum ya? Kesinlikle doğru gitmiyor gibi hissediyorum şu an. Yo, doğru gitmişim. Selam dostum. Ne haber? İlacını alıp almadığını bilmiyorum. Vereyim mi ilacı? Bunlar da bitince ses çıkarmadan durmayacak. Alayım ama adam acıdan ölmesin. Evet. Ee, kontrol ettim işte abi, burada adam. N- nereye gidebilir ki zaten? Hani ayağı bacağını geçtim, artık eli kolu da yok. E tamam, baktım işte. Personel kartı. Daisuke'nin personel kartıymış bu. Tamam, diğer elemanlara bakalım. Cockpit, Utility, Cartcurt. Buradan gitmem lazım zaten. Diğer taraf kapalı. Spencer çarpışmadan beri Ardi'ye girmemize izin vermedi. Okey. Söylediğine göre içerisi köpükle doluymuş. Abicim ben artık kaptan değil miyim? Neden giremiyorum? İmdat. Ay burayı hiç sevmedim ya. Kokpite gidelim. Burası sonsuza kadar gidiyor gibi. Siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz bakın? Hayır, çok iyi anlıyorum. Madem öyle olması gerek.
Hmm, sensin demek. Şimdi sen de mi uyuyamıyorsun? Saat gecenin bir yarısı. Neden bu kadar geç saatte konuşuyorsunuz? Anya, ağlıyor musun? Hayır, merak etme, iyiyim ben. Dağıtamayız. Dağıttığım falan yok. Sen hiç merak etme kaptan. Yine ses çıkarıyor. İlaçlarını vermiş miydin Anya? Tüh, ilaçları vermeyin. Aferin akıllı bıdık. Özür dilerim hemen. Ben vereceğim. Bir şeyim yok, ben veririm. Ben vereceğim dedim. Tamam, zaten ağrı kesici almıştım. Al, kullan. Açalım ağzını. Şimdi kullan. Yeter artık, kes şu gürültüyü. Kahretsin. Herkesin aklından geçeni biliyorum. Bana bakışlarından belli. Onlara ne diyebilirim ki? Sonra o olsa ne yapardı? Bak şimdi neredeyiz? Kaptan koltuğunda ben varım. Bunun için sana teşekkür etmem gerek. Aç bakalım. İnşallah acını biraz hafifletir. Oha, ne oluyor? Adamı dövüyor muyuz? İnanılmazsın ya Jimmy. Adamı dövüyor musun? Ne oluyor yine? Oha. Bizim kafamız da çok iyi değil bu arada. Tamam tamam. Biliyorum nerede oturmam gerektiğini. Biraz pasta yiyelim. Neden? Taş çatlasa vasattır. Öyle görünüyor. Bazen elimize sadece vasatın altındaki şeyler geçer. İyi olanı iyi kılan da bu değil mi zaten? Ne gerek var? Bak, hepimiz kaçmayı denedik. Hiçbirimizin sonu iyi olmadı. Huzur böyle bir his mi? Diye kendi kendime çok düşündüm. Yeterince iyi mi? Diye sordum bir de. Dürüst olacak olursam şu an en iyisinde olmadığı kesin. Bu yüzden tek yapabileceğim hayatımı hep kaçmak istemeyeceğim bir şekilde sokmak. Kimi zaman terfi edilirim, ev alırım, aşık olurum. Kimi zaman da dostumla rezalet bir pasta yerim. Bence mantıklı. Sence? İkram edersen yiyebiliriz. Doğru. O zaman ben bir bıçak alayım. Daha demin adama bayağı bir kötü davrandık gibiydi ama sen bilirsin yani. Bu taraftan geçmem lazım galiba. Bıçak alamıyorum kanka.
Lanet olası eşek. Zıplama da yok ki. Kutu. Şuradadır belki. Of, bu kadar karanlık olacak ne var? Kurban olayım ya. Of, çok rahatsız edici gerçekten. Karanlık koridorlarda yürümek de çok rahatsız edici zaten. Balta aldım. Ziyafet çek. Ay yine sesler garip garip arttı ya. Anlamsız derecede arttı sesler ya. Hızlı gidersem belki korkmam. Sanmıyorum ama. Ah. Hayır. Adamı yemeyeceğim. Adamı yemeyeceğim. Üzgünüm. Adamı yemeyeceğim yani. Şuraya oturabiliyor muyum? Şuraya oturup beklemek istiyorum. Of. Yapma ya. Bana bunu yaptırma ya. Lanet olsun. İyi, bana bunu yaptırmadı. Ama bu yaptırmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden <laughs> hayır. <laughs> Yapmak istemiyorum böyle bir şey. Aa, ne oluyor? Tatlım sen neden böyle? Ne oldu kız? Kaç tane içtin? O içtiğin öldürür beni. Biliyorum. Bu stajı annem ayarlamıştı. İşe yaramazın teki olduğumu söylerdi. Bilemiyorum. Ne olmak istediğini bilen biri hiç olmadım. İyi olduğum bir şey de olmadı. Benden bir cacık olmaz. Daha ölmedik Daisuke. Umarım kendini suçlamaz.
Lütfen al şunu. Bakmaya dayanamıyorum. Neyi alayım? Tamam. İyi misin? Sakıncası yoksa yalnız kalmak istiyorum. Özür dilerim. İyice mental çöküş. Gerçi şeye girmeyi denemedik bak. Şöyle bir gideyim. Çocuğun üstünden geçmeseydim iyiydi. Burası geri yukarı çıkıyor. Ay ne oluyor be? Swansea için tamam tamam açamıyoruz, anladık. Üf, tamam yukarı çıkayım. Selam Anya, ne haber? Karşına oturabilirim sandım. Anya. Anya'yı korkuttuk. Ürktüm. Affedersin. Hiç sorun değil. Sen de şundan içmeyi düşündün mü? Aslında evet. Ancak muhtemelen midemi bulandırır. Hiçbir şeyi düzeltmez. Düzeltmesini her ne kadar istesem de. Doğru. Bak ne diyeceğim. Gemide revirdekilerden başka ilaç olduğunu biliyor muydun? İlaçların bir kısmını koridordaki kilitli dolapta tutuyoruz. Daha önce neden hiç bahsetmedin? Köpükle kaplıydı. Ulaşamayız diye düşündüm. Ama köpüğün bulunduğu yeri hesapladım. Bence ecza dolabı köpüğün derinliklerinde kalmamıştır. Belki de köpüğü parçalayıp ulaşabiliriz. Ama zayıf bir nokta çok fazla darbe alırsa hepimiz uzaya uçar gideriz. Bence bu riski almaya değer. Hiç değilse baltayı Swansie'nin elinden almak için bir bahane olur. Köpüğü parçala. Revir koridorundaki köpüğü arıyor. Dolabın cart curt. Revir koridorunda. Aa, ilaçlar tamamen bitti. Aa, balta da bunun elinde değil mi? Aslanım Jimmy. Kaptan Bey, büyük planların adamı. İşim bitti mi? Bana lazım. Bu ıskartalık sopamı. Makus talihli eski liderimizin bana emaneti o. Büyük bir sorumluluk. Ama sen iyi bilirsin bu işleri değil mi? Gidip biraz ağrı kesici bulmaya çalışacağım. Bir işe yarayacağım anlayacağın. Oho tamam tamam. Partimizi erkenden bitirme peşindesin sen. Bizi kurtarmaya çalışıyorum. İş başa düştü desene. Buyur Kaptan Bey.
Bu da delirdi iyice. Galiba gemi uzayda ilerlemeye başladı. Geleceğe dönüyoruz herhalde. Peki kanka. Sen, sen kafa başarılı. Görüşürüz. Bence yeterince iyi. Bunların hepsini al işte abi. Al. Aldık mı şimdi bunları? Bakayım. Aldım. Ay birden çıkma kız, ödüm koptu. Vay canına Jim. Başardın. Evet. Olayı kavradıktan sonra pek bir zorluğu kalmadı. Gerçekten harika. Tabii. Affedersin, zahmet olmazsa senden yine bir şey isteyeceğim. Acaba Curly'ye ağrı kesici verebilir misin? Hala midem bulanıyor. Sen şaka mı yapıyorsun? Dinle. Şu ana kadar duygularına katlanıp zaman ayırdım. Ama ben bir şeyleri gerçekten düzeltmeye çalışıyorum Anya. O birden bir şey çıktı ve okuyamadım asla. Tüm bunları atlatabilelim diye uğraşıyorum. Ben kod okuyucuyu bul Jimmy. Sonra kaptanın şifresini öğren. Baltayı al, köpüğü kes ama çok kesme, aman mahvoluruz. En güzeli de şu. Terbiyesiz. <laughs> Curly'ye ilaçlarını içir. Onca şeye dayanıyorum çünkü mecburum. Çünkü yemesinde kaptanın sorumluluk alması gerekiyor. Özür dilerim. Demek istediğim, git Daisuke'ye bak, kusmuğunda boğulmasın. Dur tamam, ben yaparım. İcabına bakarım Anya. Nasıl hep baktıysam yine bakarım. Anya'ya çok yükleniyorsun ama biliyor musun? Yani, yani zor bir durum bu. Farkında mısın? Senin ağzını açmıştık zaten. Kullan. Üzerindeki baskıyı önceden anlayamamışım ben. Bir de bana anlatmaya çalışmıştın. Zor anlar bizi canavara dönüştürmez, öyle değil mi? Sen iyi bir kaptandın Curly. Yine iyi bir kaptan olacaksın. İkimiz de bu badireyi atlatacağız.
Jimmy çık ulan dışarı. Ne oluyor be? Oha, bir şey oluyor. Tamam. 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 Ellerimdeki titreme durmuyor. Abicim ben zaten burada ne yapabilirim ki? Burada bir şey yok. Ne? Burada da bir şey yok. E bir şey yok. Halat al. Saklanamazsın. Tamam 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 tamam. Kullan. Bunu orada kullanamazsın. Neden? Nerede kullanabilirsin? Ha, tamam kullandın işte. E. Abicim. Metal boru. Seni lime lime edeceğim. Ne oluyor be? Metal boru mu aldım? Ha, sağlam olduğundan başka... Hmm, tamam. Hii, Allah seni. İki gün önce. Bu aralar iyi misin? İyiyim. Biraz uykusuzluk var. İyi bilirim. Ben de bir o tarafa bir bu tarafa dönüp duruyorum. Ya da tüm gece tavanı seyrediyorum. Geceleri pencere ekranına bakmak hoşuma gidiyor. İnanırsan bazen buraya sadece ekrana bakmak için geliyorum. Çok yakında dikkatlice bakarsan sağ üst köşede ölü pikselleri görebilirsin. Oha, o kadar dikkatli olduğunu düşünmemiştim. Allah Allah. Hmm. Yok, göremiyorum. Ama aklımın ucunda duruyor hep. Şimdi bulana kadar rahat edemeyeceğim. Nice senelere. Bence illüzyonu bozacak bir etkisi yok. İnsana huzur veriyor. Belki de ben büyük resme bakmaya alışkın olduğum içindir. Yolun bitmesine kaç gün kaldı? Bakalım. Kafadan hesaplayayım. Aşağı yukarı. iki yüz otuz yedi gün. Aşağı yukarı. sekiz ay. Curly, sence Pony Express neden revir kapısına kilit koydu ama uyuma alanına kilit koymadı? Bence kokpite neden kilit koyulduysa aynı sebepten dolayı. Abi bu kadar hızlı geçiş yaparsam ben orayı okuyamam. Emniyet için.
Al yine gitti kafalar. Bu geçişler çok enteresan yalnız. Tamam. Daisuke Jimmy yardım et. Ne oldu? Ne oldu yavrum? Söyle. Kaptanınla konuş. Çok acil bir durum var. Sakin ol. Ne oldu? Anya revirde mahsur kaldı. Kapı açılmıyor. Peki ya şey biterse? Tabii gidip bir bakalım. Ya gidip bakalım kanka. Gel. Neden şey yapıyorsun? Biraz rahat ol. Bu tarafa gitmiyorduk galiba ama. Bir saniye. Hey, duyduğuma göre kilit bozulmuş. Anya. Hey Anya, beni duyabiliyor musun? Evet, seni duyabiliyorum Jimmy. İlaçlar da içeride kaldı. Tüh, bak kötü olabilir. Kapıyı tüm gücünle açmaya çalıştın mı? Etrafta İngiliz anahtarı var mı? İlk yardım çantası ne kadar ağır? Anya, kapı gerçekten sıkıştı mı? Hayır. Ne? Nasıl yani? Dinle, hepimiz stresliyiz. Ama en ufak sıkıntıda kendini böyle yiyip bitiremezsin. Aç şu kapıyı. Sen haklıydın. En başından beri haklıydın. Bunu en başında yapmalıydım. Bizi biz yapan en kötü anlarımız değil diye düşünürdüm hep. Hep bir düzelme umudu var sanırdım. Sence ben böyle olsun ister miydim hiç? Emin ol şu an hayatımın en kötü anı değil. Çok daha kötülerini gördüm. Hatta en iyisi olacak. Aç kapıyı. Halledeceğim. Anya, ne demek istiyorsun? Curly onun yanında değil mi? Evet ama sence şey yapmaz herhalde değil mi? Daisuke, gemiyi senden ve Swansea'den iyi bilen yok. Revire girmenin başka yolu yok mu? Şey, yani Swansea kesinlikle yasak olduğunu söylemişti. Yani kesinlikle ama kesinlikle yasakmış. Ardiye. Oradaki bozuk havalandırma revire çıkıyor. Bir insanın oraya sığması da teknik olarak mümkün. Tek yol buysa oradan geçeriz. Duyuyor musun bizi Anya? Öyle olsun. Hadi Daisuke. Ardiye'ye git. Kanka nasıl yapacağız ya o işleri? Bu hiç hoşuna gitmemiş. Anya'nın derdine gidip Ardiye'ye bir bakalım. Evet bakalım. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bakalım Anya'yı bir sonraki bölümde Revir'den kurtarabilecek miyiz? Gerçi Anya orada şu anda kendi isteğiyle duruyor gibi. Belki sadece yalnız kalmak istiyordur. Belki de bu kötü bir takım olayların habercisidir. Bunların hiçbirini bilemeyiz. Çünkü bu bölümlük bu bizim için bir sır. Neyse, eğer videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı, eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.